Bergüzar Hanım.
Geldi mi?
Geldi. Aşağıda bekliyor.
İyi, geliyorum hemen.
Demek bu yemek
Senin bu gördüklerin, hatta babanın gördükleri bile bu organizasyonun onda biri Burak. Benim arkamdaki güçlerin yanında masa bir hiç.
Onu anladım. Balaban'ın korkusundan. Da bana ne? Bunu bana niçin söylüyorsun? Gözümü korkutmak için mi?
Hayır. Korkman için değil, tam tersine. Cesaretlenmen için. Ben ölüyorum Burak. Fazla vaktim yok. O yüzden seni yerime geçireceğim.
Beni mi? Nasıl? Yani niye? Şundan dolayı soruyorum yani. Benden hoşlandığınızı zannetmiyordum.
Düne kadar öyleydi. Çünkü dost bildiklerimin düşmanıydın. Ama bugün her şey değişti. En derin yaramı deştiler. Hem de alay edercesine. Eğer zamanım olsaydı bizzat kendim onları yerle yeksan ederdim. Düşüşlerini görmek için her şeyimi verirdim. Ama maalesef o kadar ömrüm olmayacak. Bu yüzden tüm gücümü, itibarımı, servetimi, organizasyondaki yerimi sana bırakıyorum. Masanın lideri, yeni patronu sensin Burak Ersoylu. Safir sana tüm detayları anlatacak.
Tüm bunların karşılığında sadece bir şey istiyorum senden. Kininin yanına benim kinimi de ekle, öyle saldır. Ali Rıza'yı da, Haşmet'i de bitirmeni istiyorum. Öldürülen baban için, abin için, benim için yapacaksın bunu.